Sare'nin takmadı. Böyle şeylerde çok stres oluyorum ya. Günaydın. Cumartesi sabahı evde hummalı bir Sare şu yeni aldığımız robotu bozdu sanırım. Basa basa bozdu. Bir daha deneriz bakalım. Bozduğu için ağlıyor. Ben de şöyle bir duş aldım. Ee, şu perçemlerimi birazcık kısaltacağım. Bakım yapacağım. Cumartesi sabahına başlayacağız. Evde birkaç bir şey eksik. Onu da ben bence Ahmet'le Sare gidebilir markete bence. Ne yapıyorsun kız sen? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun tehlikeli yerlerde? Bak burada kim var? Kim o? Evde mi duralım? Ama kamera titriyor bak. Zız yapıyor. Çiftlik yolu nerede aşkım? Oradan mı gidelim? Aşkım sen Sare'yi alsam var ya, ben de hazırlansam süper olur. Evde eksikleri almak için.
Sen mi gideceksin?
Hayır sen gideceksin.
Hazırlanacaksın ya.
E hayır işte saçımı falan yapacağım.
Ha, ben eksikleri giderken sen beni güzel güzel yaptın.
Evet.
Gel kız buraya. Gel kız buraya. Ne? Ne oldu?
Sen dün söylemiştin sanki kahvaltı için ekmek eksik demiştin. Kruvasan alırsın.
Ekmek yoksa kruvasan ye.
Ekmek yoksa kruvasan yiyelim aşkım.
Babacığım yanıma gel.
Gelelim olmuşum aslanım. Gelelim yakışıklım. Geldim. Sen de babanın kucağına girer misin? Evde elma suyu yok. Evde yumurta kalmamış. Kruvasan yok.
Babayla Sare gitsin mi?
Ya tuvalette elma suyu olur mu oğlum?
O bardak kaldı ya, onu diyor. Boş bardak o.
Hı, bu boş bardak. Ben onu oraya koydum, unuttum, doğru. Hadi gel gidelim, bunları alalım. Beraber gidelim. Hadi gel.
Yok aslan kalsın bir tane.
Gel gelsin ya, beraber gidelim.
O zaman Sare kalsın.
Sare de gelsin. Hayır yok. Ben gidiyorum. Gelirsen elma suyu da alırız. Gelmezsen ben unutabilirim.
Babayla Sare mi gitsin, sen de mi gideceksin?
Ben Aslan'ın da gelsin istiyorum. Gözlüğümü unuttum. Aslan gelirse elma suyunu unutmam babacığım. Elma suyu almamız lazım devamlı.
Babacığım elması anne. Anneyle de gidelim biz.
Anne saçını kurutacak ya aşkım. Anne markete gelmiyor. Hasta olmasın sonra. Ha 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 bir şey olur. İstersen anneyle kalabilirsin, istersen de gidebilirsin.
Kız susmuyor ki.
Hmm.
Yardım edeyim mi gibi?
Yok.
Şey tutayım mı? Neydi o? Kerata.
Bu gelebilir. Bunu götüreceğim.
Al. Şampuanı ye ye git. Sen gidecek misin?
Evet, onunla gidebilirsin.
Giydireyim o zaman.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Skyway.
Sky var. Bulutlar çok güzel kocam bugün.
Hadi bay bay yapalım anne. Bay bay anne.
Hadi Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Bebek şampuanını içmezdim. İçmez. İçse de organik. Kocam dikkat edin. Yakınlara git. Şey yapma, yorulma. Birden baş başa kalmış şu bulutların güzelliğine bakın. İki çocuğu da alıp gittiyse ben hemen hazırlanayım yavaş yavaş. Şöyle evi toplayayım kendi kafama göre hızlıca. Bir de şeyi göstereceğim size. Bizim burada bir arı yuvası var. Hiç dokunamıyoruz, temizleyemiyoruz bu köşeyi. Sırf işte onların yuvası bozulmasın diye. Şöyle göstereyim. Şuradan giriyorlar bakın. Hiç burayı elleyemiyoruz. Hem korkuyorum sokarlar diye hem de yuvaları var çünkü orada. Ne bileyim, kış uykusuna yatınca mı çözülür? Bilemiyorum ki, bayağı da sahiplenmişler burayı. Ama şurayı temizleyebiliriz. Görmüşken iyi oldu. Şöyle bir ağ toplama yapalım. Doğayla iç içe olmanın dezavantajı da böyle şeyler oluyor işte. Örümcek ağlarını böyle neredeyse haftada bir temizlemek gerekiyor. Temizledikten sonra hemen oluyor şuralarda, terasta. Öyle işte. Sara kaçmıyorken şey açayım. Normalde bakın ben cam temizleyicimle temizliyorum ama bu sefer elimde bez vardı. Onunla sileyim dedim, iz olmuş. Bugün şu kapıyı tekrardan yapmam lazım. Oh mis. Az önce geçmiş vlogları izliyordum. Perçemlerim kısayken güzelmiş. Bunları ben yapıyorum biliyorsunuz ya. Öyle kuaföre gitme şeyim yok. Hani zamanım olmadığından gitmiyor değilim. İtiraf edeyim, ben sevmiyorum kuaför ortamını. Mecbur kalmadıkça gitmiyorum. Nerede şey ya saç yağı? Allah şurada. Yani mecbur kalmak da işte düğün, kendi fotoğraf çekimim, düğün neyse. Düğün yok da.
Neydi o? İşte gelin damat fotoğraf çekimimiz vardı. O zaman gitmiştim. Bir de ne zaman gittim? Çok eskiden ombre yaptırdım. altı sene falan var. O zaman gitmiştim. Şimdi tarayalım önce. Güzelce bir ayıralım. Hiç de ben bu konuda çok iyi keserim, perçem yaparım demiyorum. <laughs> Yapacağız birlikte işte. Şöyle üçgen olarak ayırmam lazım sadece. Saç makasım var ama şu an onu aramayacağım. Hep saç makassız kesiyorum. Çünkü unutuyorum nerede olduğunu. Çok geriden olmadı herhalde değil mi? Ya ne olursunuz kuaförseniz bana şey yapmayın. <laughs> Kızmayın. Ya Allah bismillah diyerek önce ilk şurayı kesiyorum. Şimdi hızlıca bir makyaj yapalım. C vitamini sürüyorum. Biraz bekleyecek C vitamini. Yedireceğim. Sonra göz altımı kapatacağım. Kaşımı biraz dolduracağım. Allık süreceğim, bu kadar. Ha, bir de rimel. Hmm, güzel oldu bence. Zaten yanlış da olsa çabuk uzuyor. Yani çabuk uzamasa da yani uzuyor bir şekilde. Öyle dert etmem yani. Na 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 na. Kahverengi. Gözüküyor mu? Siyahtan çok daha yumuşak geçiyor yani. Hani doğal gözüküyor. Ben de neyi unuttum diyorum. Yatağı toplamayı unuttum bugün. Şuraya koyayım. Havalandırmadım da.
Şimdi şunu gördünüz mü? Kocaman bir yastık kılıfı. Yastığımız şurada, içinde şurada yani iki katı kadar. Çünkü Almanya'da yastıklar kocaman. Yani saçma bir yastık tarzları var. Kocaman bir küçük bebek yorganı gibi. Yastık kılıfı. Onu ben şöyle katlıyorum. Böyle koyacağım. İkonik tacımı da takayım mı? Sare'nin takmadığı. <laughs> Sare'nin takmadığı taç benim oldu ve sanki yakıştı arkadaşlar. Ben küçüldüm mü? <laughs> Kakülle. Yaşım küçüldü sanki. Neyse zaten çok da büyük sayılmam, otuz yaşındayım. Topladığımıza göre gidebiliriz. Telifli şarkı çalıyor. İnşallah burayı kapatmak zorunda kalmam. Bizimkiler markete diye gittiler. Daha gelmediler. Konumdan bakacağım şimdi. Konum <laughs> her zaman açıktır konum. Nerede gösteriyor? Aa, göstermiyor konum. Allah Allah. Arayayım mı acaba? Telefonumu almadı. Böyle şeylerde çok stres oluyorum ya. Bizimkiler marketten geldi. Allah. Yaban mersinleri de vardı. Ve eli boş gelmemişler.
Aslan beğendi.
Evet söyledim zaten aslandan beğendim diye. Ben şimdi bunları suya sokacağım. Suya koyacağım. Bıcı bıcı yaptıracağım. Değil mi Sarış?
Senin çocukların mı okuyacak?
Yanıma gel.
Hayır be.
Baby anne.
Ha.
Gelir misin yanıma?
Gelirim anneciğim. Buradan çiftlikten mi aldın?
Be baby babaya koy.
Evet.
Çok güzeller. Yıkamadan bir tane yesem.
Ne bileyim.
Baby babaya koy.
Gel. Baby otursun. Sen gel kucağıma.
Aslancığım sen de bize yardım edebilirsin.
Evet sen bize yerleştirmede yardım edebilirsin. Şimdi hızlıca kahvaltı hazırlayacağız.
Bugün güzel bir yemek hazırlayacağım. Et aldım.
Anne, anneciğim benimle Magla oynamaya gelir misin?
Tamam oynuyor. Ben aslan.
Peki anne Magla oynarsa, baba da baby'yi tutarsa biz nasıl yemek yiyeceğiz oğlum?
Baby de gelsin. Şunu da göstereyim.
Magla oynamak istiyorum ben kendim.
Bunlar da çiçeğimi bırak. Bunlar da çiftlik ahududusu.
Magle. Magle. Magle.
Hmm. Yedin mi hiç? Yedin mi?
Magle istiyorum anneciğim.
Geliyorum aşkım, bekle. Ve üç saniye bir şey söyleyeyim. Bu domateslerin ne kadar güzel olduğundan bahsedeceğim. Bunlar da çiftlik domatesi, Honig tomato diye geçiyor.
Değil mi anneciğim?
Çok tatlı.
Değil mi? Değil mi?
Kızdı. Biz diyoruz. Ben ikisini de aldım, oyun oynuyorum. Olur mu kocam?
Olur hocam.
Sana bir motivasyon öpücüğü. Hadi gel magnet oynayalım.
Buradan değil mi magnet? Magnet şunlar.
Aşkım biz hazırlıyor mu kalmadı?
Şu aşağı dursun.
Ben acıktım.
Aşağı aşağı aşağı.
Burada mı?
Burada da
E orada Sare alır aşkım. Sare almasın diye buraya koyuyorum. Şimdi burada magnet oynayacağım.
bu burada sahi almaz.
Peki ben yemesem sana?
Ha?
Burada sahi almaz.
Ben yemesem sana?
Sinirlenirim.
Burada sahi almaz.
Alır bir tanem, boyu yetişiyor bak.
Peki ne hazırlayayım?
<laughs> Yetişiyor bunu.
Kruvasan aldın mı aşkım? Ha? Hepimize kruvasanlı yumurtalı ekmek mi yapsak?
Tabii.
Bana kruvasan gerekiyor. Bizim kruvasan gerekiyor bana. Bana bir tek kruvasan gerekiyor. Kruvasan gerekiyor. O bana büyük enerji veriyor.
Duydun mu?
Evet.
Sana kocaman enerji veriyor kruvasan.
Kruvasan.
Bir de böyle o bana kocaman enerji veriyor.
Kruvasan aldı.
Büyük enerji veriyor.
Kruvasan.
Sare, Sare nerede olacak ya? Tabii ki de robot süpürgenin yanında. Kızım, yapıyorsun. Daha bozulmadı herhalde istediğin ayarda ki bozuldu. Bağlantısı kesilmiş uygulamayla.
Hı, hı.
Hmm. Sus sus. Kalk kız, soğan doğra. Kalk. Ben şimdi kamerayı bırakıp bu kızı alayım. Ya çok güzel. Masaya mı koysam burada mı koysam?
Kafa yok.
Masaya getireyim. Bu kadın patesi değil mi?
Hiçbir fikrim yok. Ben sadece hangisinin tipi güzelse ona bakıyorum yani.
Ev sahibimiz doğum günümü sandı. Doğum gününüz mü dedi. Hayır dedim. Ben dedim. Diyor ki aa daha güzel o zaman. Çünkü standart bir günde çiçek alıyor demektir. Aslan hadi. Magle oynamayacağız mı? Ben seni bekliyorum. Çiftlik yumurtasını gösterecek şimdi. Oha! Oha! <laughs> Bu ne?
Yani ne zaman çiftlikten şöyle yumurta alsam diğerleriyle tane fiyatı aynı, çiftliği dolandırıyormuş gibi hissediyorum.
Yuh kocaman. Çift, hepsi çift çıkar bunların.
Evet, dört yumurta kıracaktım. İki yumurtayla hallettim bu işi.
<laughs> İşte kocam, ev ekonomisi deyince sen.
Aynen öyle.
Biz de burada oynayalım abiyle bak.
Dur.
Bunu boş ver bak gel. Bu da müzik çalan otomatik şöyle.
E bunu
Evet.
Tahta atıyor
Baby bunda kahkaha atıyor. Gülüyor.
Evet baby bununla kahkaha atıyor.
Bunları böyle birleştiriyoruz.
Anlat, kameraya çekiyorum.
Şunları çıkarıyorum.
Hı hı.
Şunlar doğru değil. Şöyle, şöyle olması gerekiyor. Uzaka gitmesi yasak. Yakına gelmesi doğru. Aslana bak. Aslana bakıyor.
Tut kamerayı. Düşürme, tut kamerayı ve kendini çekebilirsin. Bak sen çıkıyorsun.
Küçük kameradan bak.
Hep birlikte birazcık parka çıkacağız. Aslan da şurada bir yerde, onu da alalım. Böyle üstüyle gelsin, direkt bir nefes alalım diye. Hava sıcak bayağı. Şöyle. Güzel bir hava var. Söylediğim gibi biz parka geldik. Ben çıkmadan kahvemi alıp e, çıktım. Kahvemi içerken oynayacaklar. Sonra da biz badminton oynayacağız. Böyle bir karar verdik. Sonra akşam yemeği, uyku, rutini ve me time. Nedense bugün böyle bir şey yaşıyorum içimde.
Ütü yapacağım ben.
İç sıkıntısı. O yüzden temiz hava iyi gelir diye dışarı çıktık. Birden oldu yani. Birden geldi. <laughs> Ama geçecek.
Çıkar anneciğim.
Spor da yapacağız.
Anneciğim bebeği çıkar mısın?
Baby kaldı. Alayım onu. Dur, konuşmaya dalmışım.
Bebeği çıkarınca ben.
Ne? Ne?
Şu, şu badmintonlarımızı alalım.
Bebeğimi kedi.
Badminton da su badminton'ı. Normalde sapı daha uzun olur biliyorsunuz. Su içinde yani, o havuz içinde. Bizde kaldı öyle. Kullanıyoruz. Yiyecek misin daha?
<laughs> Bebeği takip et.
<laughs> Koş koş koş.
Bebeği takip et.
Koş koş koş.
Ben, ben seni tutmak istiyorum.
Yakalıyor. Burası en sevdiğimiz park. Neler yasakmış bakalım. Köpek getirmek yasak. Gürültü yapmak yasak. Çadır kurmak yasak. Ateş yakmak yasak. İçerisinde bisiklet sürmek yasak. Zaten parka ne için gelirsin ki? Bisiklet sürmek ve evcil hayvanını gezdirmek için gelirsin. Neden yasak koymuşlarsa. Şunlara yetişeyim ben. Tabii ki de matematik bilgimle hipotenüsten şöylece gidersen.
Gidelim mi?
Aslan, kolyeni göstermek ister misin kameraya? Göstermek ister misin kolyeni?
Bu çıkamaz dışarıda.
Evet, çünkü bağladın.
Yasak.
Yoksa üzülürüm. Ben de kolye
<laughs>
Şitsin.
Evdeki kumdan farklı geldi herhalde.
Daha romantik herhalde, daha pis.
Daha aromatik herhalde, merak etti. <laughs> Bir şey olmaz kocam, ben küçükken çamur yiyerek büyümüşüm. Hatta bazı zamanlarını hatırlıyorum. Demek ki büyüktüm yani. beş altı yaşındaydım ki çamur yediğimi <laughs> hatırlıyorum. Elimle yuvarlayıp yuvarlayıp yiyordum. Gerçi bu kesinlikle bir vitamin ve demir eksikliğidir de.
Bence merak.
Bu çocuklar merak ediyor. Yani Sare merak ediyor yaş, bu yaşında.
Çok küçüktüm. Çok da çok da küçük değildim. İlkokulda herhalde. Büyüteçle bahçede işte bir şeyler yakıyorum. Ateş falan yakıyorum. Devamını anlatamam kamerada.
Neden? <gasps> Ha tamam.
Ateş falan yakıyorum. Meraktan ne oluyor diye karıncaları falan da böyle tutuyorum.
Doğru kişi görmüş.
Doğru kişi gördüm. Sen ne yapıyorsun dedi. Teyze dedim tutuyorum böyle oluyor falan dedi. Oğlum yanıyor dedi.
Ya.
Eğer dedi bilerek yaptıysan dedi, ahirette de dedi onlar sana aynısını yapacaklar. Bilerek yapmadıysan daha yapma dedi.
Sen bir kork.
Ben bilerek mi yaptım yoksa meraktan mı yaptım arasında nasıl bir vicdan azabında kaldım böyle.
Bilmiyorum. <laughs> Bak.
Ama nasıl üzülüyorum ya, karıncalara o kadar empati kurdum ki şu an. İşte canları acıyor. Çünkü o zamanlarda da yani böyle bilerek böcek öldüren birisi değildim yani. Karınca gördüm basayım falan yapmıyorum.
Sen merak etmişsin.
Aynen. Meraktan teyzem bunu söyledi. Sen dedi şimdi büyüksün. Ahirette onlar büyük olacak. Sen onların karıncası olacaksın.
Eyvah.
Böyle rüyalarımda falan dev karıncalar beni yakıyor, <laughs> eziyor falan.
Şimdi yemeğe geçeceğiz. Aslan kitaplarını seçti. Eskiden bir şeyler izlerken yiyordu. Bir anda kitapla yemeğe geçtik. Tarif tabii ki de Ahmet'in.
Böyle yazılar ters oluyor. Böyle yazılar ters oluyor.
Bu Aslan'ın tabağı. Evet aşkım. Sare dur. Oran olarak göstermem gerekirse bu da Sare'nin tabağı. Şöyle Aslan'ın.
Ay geldi sonra. Sonra ay geldi.
Sonra ay mı geldi? Biz şimdi birlikte şeyi çektik. Nasıl Tanıştık serisinin, ay pardon <laughs> tanıştıktan on ay sonra evlendik serisinin beşinci bölümünü çektik. İşte nikah falan onları anlattık. Ondan sonra ne diyecektim?
Biz yine altın sütümüzü yaptık. Bir önceki vlogda da mı yapmıştık? Ondan öncekinde de mi yapmıştık? Oturacağız. Onu içeceğiz. Bir şeyler izleyeceğiz. Burada da bu videoyu kapatalım istedim. Böyle işte en son badminton mu yapmıştık? Yemek yerken göstermiş miydim hatırlamıyorum. Öyle işte. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, vloglarımı beklemeyi unutmayın. Bunlar gerçekten videonun öne çıkması için çok değerli şeyler. Ee, YouTube algoritması için yani. Ne kadar beğenirseniz, ne kadar yorum yaparsanız video o kadar başka kişilere gösterilir. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.